Doğru Melo ve gol! Üçüncü gol geliyor. Felipe Melo. Felipe Melo farkı üçe çıkartıyor sevgili izleyiciler. Son dakika Türk Telekom Arena'da sevgili izleyiciler. Alex Özel Stone önüne doğru Miroslav Stoch, Alex ve gol! Fark iki iniyor. Alex de Souza. Karşılaşmada doksan artı ikinci dakika Alex golü atıyor. Skor üç bir oluyor. Fırat Aydınus doksan dakikayı bitiriyor ve Galatasaray
Bu kadar güzel olmaz. Her şey dört dört. üç bir kaybettik ama iki bin sekizden sonra ilk kez kaybettik. Önemli olan maçı formasız izledim.
Biraz da onlar sevinsin be abi. Ne yapalım yani, biraz da onlar sevinsin.
Abi tabii. Bak bin üç yüz, bak bin üç yüz on dokuz gün sonra ilk kez kaybettik Galatasaray'a.
Aynen. Ne? bin üç yüz on dokuz gün sonra.
bin üç yüz on dokuz gün sonra. Bak bin üç yüz on dokuza on bir çocuklu aile kurulur.
Hacı ben olsam da Galatasaraylı olsam sevinmem yani.
Ne bileyim. Ya sevinirse onların da biraz hakkı. O kadar abartma yani.
Utanırım ya. Sonuçta kendi sahada bizim hiç taraftarımız yok. elli bin onlar gitmiş. Ay bir şey söyleyeceğim de oynamadık abi, oynamadık.
Ha, ama ne var? on sekiz Mart, on sekiz Mart iki bin on bir bunun rövanşı olacak.